Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile oynayacağız.
We gotta aim the target, everything looks so easy.
Like ve abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.
Walk through the flame and fire, hot standing on the peak.
Şimdi maça gidelim. Geliyoruz.
We gotta aim the target, one day you'll see we coming.
Hop geç. Geldik arkadaşlar. Bugün biraz geç açtım kaydı ama neyse. Bileceğim ben bunu ya. Çabuk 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 çabuk. Şimdi moda atlıyoruz. Moda atlıyoruz. Moda atlıyoruz. Anladık, moda atlıyoruz. Geldik. Ne oluyor mu? Ne oluyor mu? Ya senin o göt değil. Neyse. Neyse. Ama arkadaşlar. Okey. Bak. Sprint. Şimşek. Arkadaşım, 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 arkadaşım şek. Arkadaşım eşek oluyor şimşek. Arkadaşım şek, arkadaşım şek, arkadaşım şimşek. Neyse. Şimdi şuraya bakalım. Aha, adam Scar'ı al. Uf, abi şu bak. Ay. Ya senin o annenin doğuranın, o annenin amına. Ay Allah ya. Neyse orayı sana söyleriz.
Mu Lütfi?
Arkadan internetinin babası var.
Senin aynı kuponda daha yüksek oranlarla oynadığını biliyor mu?
Çıkar senin ya. Siktir geldik hemen. Dim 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 dim. Atlıyoruz şimdi hocam. Atlıyoruz. Çok iyi. Hop. Adam var, adam var. Tamam tamam. Ne yapabileceğimin amına. Adam var. Çıkıyor oradan. Şimdi onun aklını alacağım. Aha ayak sesi. Yanında da adam var. Giymiş öldüm. Kusura bakmayın. Aha geliyor. Of. Aa şimşek. Oğlum yine vurdum lan aynı adamı. Adam şu an var ya ne çıldırıyordun amına koyayım. Of bir bıçak attık. Tam oldu ama.
Birinci seyirci kimdi amına koyayım? Of M4. Adam M4 UMP yapacaktı. Onun yerine ben yapayım var. <laughs> Aslında şarjım 5 kaldı. Bak yedik. Yeni gaz seyircisi. Ha Frozi. Frozi işte. Öyle diyeyim. Oymuş o seyirci birinci. Yakında ben olurum. Kendime 31 kilo. Şaka yaptım. Kaç kilo biliyor musun kendime? Şu an 89 yarak gibi bir informasyon. 20 kill. 20. 20. 25'e gelemem ya, imkansız. Gelemem. Bence gelemem. İlerleyen durumlara var. Şu an gelemem. Şu an yok. Adam gelmediği sürece gelme imkansız. Biraz susuyorum. Allah'a emanet ve çabuk koy. Arkadaşlar bu arada kaydı geri açtım ha. Yani daha önce anlaştım da. Görmüşsünüzdür siz. Şimdi diyesim geldi. Şimdi değil. Her kaydı açtığımda sonradan diyeceğim. Gıcıklık. <laughs> Gıcıklık vallahi her kaydı açtığımda sonradan diyeceğim. Hop sen bir yat. Finişle. Tekrar kalkar mısın? Yani biz de böyle alırız ha. Ay, çok hapşurasım geldi. Cidden mi? Lay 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 lay. Şaks. Adam yok birader ya. Aha. Aha Milano gelmiş. Bak şuradaki arabayı görüyor musunuz? Bak Milano yani adam şuradaki evde. Şu adam yani Milano şuradaki evde. Tamam mı? Şuradaki evde %100 çünkü onun yanında Milano var. Ha tamam ya. Mesela. Ama adam hangi yerde işte? Piklemiyor. Neyse. Piklesi var ya, onu nasıl alıyorum? Nasıl alıyorum onu?
Uf. Sprey ne olur arkadaşlar, neye konuşuyorum diye soranlar olursa konsantre oldum. Biraz konsantre gerekiyor demek ki. Konsantre olduk bu kadar. Şimdi şuradaki adamı mutlayalım mı? Ay anneniz. <coughs> A'daki adamı mutlamaya gidiyoruz. Ultim yok. Ultim olsaydı güzel olur. Ya hay kötümüz. Tabii. Adam yok ya. Vallahi adam yok ya. Ananı sikeyim, şarjım iki kaldı. Şarj takmam lazım. Pus. Şarj takmam lazım. Şarj makinesini adam var. Aha. Dur lan. Tamam. Oldu. Taktım. Okey. Bazen susabilirim. Bazen kayıt alınca konuşmayabilirim. Çünkü biraz fazladır ama gerekiyor. Ya ben ne yapıyorum ya? Oğlum şarjörün de ta annesinin o annenin <clears throat> Neyse ya. Orada ses alıyorum. Adam var yani. Ha biliyorsunuz da. Söylesim geldi, belki bilmeyenler var. Hı hı. Neyse.
O yüzden 32 alsın diyenler var. Yarra kalırım bu maçta. Bu maçta yarra kalırım. 67 kişi var. Ben bugüne kadar 30 kişi var. 37 kişi var. Bana ortasından hiçbirine vuramam. Neyse adam var. Ama adam nerede? Karşıdaki adam acaba? Ne oğlum? Benim evden ses geliyor. Yo, benim benden ses geliyor. Benim evden ses geliyor. Siz bana seni korkutsam mı? Deneyelim mi? Pat. <laughs> Oh. Bu adamlar anlattık amına koyayım. Dur adam orada. Şuraya bir molotof atalım. Alan geçmişsin. Ama geçmiş de olabilir. Belli değil ya. Geçmiş de olabilir. Neyse bir bomba sallayalım. Bekle bekle bekle. Bekle. At amına koyayım. Okey. Ölmemiş lan. Öldü de okey demiş. Uzaktan da bir sıkıyor ya. Geldi bu arada. Geldi. Geldi geldi. Geldi oğlum adam. Bak bak görüyor musun? Neden? Of. Kim lan? Mary Black. Böyle bir isim mi olur? Mr. Beast. Mr. Black galiba bunun ismi. Üstüne çıkan adam da damık. Aha araç. Aha. Ay anneni ya. Şuradan vurayım. Araç orada çıktı. Bir tek aşağı insek. Ona bomba yok. Bir sisine ona bu kullanmış. Ona koyayım. Bari korkutma aşağıda. Neyse ben orada. Speakers. Speaking çok. Onlar kaçıyor. Yok var mı bunlar kaçıyor? Ha bu araba da geldi buna. Ana. Vallahi. Tek başına bir araçlar geliyor. Ha geldi. Orada. Evet. İzlemiyorum abiciğim. Gördün mü? Gördün mü birader? Ben çıkıyor sağdan. Neyse ben şuradakine bakayım. Yok şuradan. Aha araç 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 araç. Orada. Speakers speakers. Spreyime sokayım. Ah tamam. Neyse ki aldık. Spreyimiz kötü olsa da. Aldık.
Şunu alalım da ama çalışanı da alalım da yazık olmasın. Bunun arkadaş mıydı? Bunun arkadaş değilse yani ben malım. Arkadaş olabilirler yani. Ama bence değiller ya. Ya arkadaş olabilir. Oğlum arkadaşlar galiba. Ha, ben de unuttum. Öyle ölünce ne oluyordu merak ettim. Beyin ya. Benim beyin of. Türkçem yok ki benim zaten. Beynimde bir sıkıntı yok. Benim Türkçem yok. Bu arada tekrar geldim. Bir eksikler oldu. Oyuna. O araç geldi bir tane de. Neden ne oluyor falan sana. Çöp atmaya gittim. O yüzden durdurdum. Şurada araç gelmiş bir de. Hadi şunu alayım ben de. Bana sıkıntı hemen yanına bunu. Peki. Hop. Aldık. Sensin. Annen. Gel gel. Hadi. Altıma sıçtım. Ama bunlar üç kişi değil miler? Niye öyle? Neyse ben bir normal takım arkadaşı var. Arkadaşlar ananı sikeyim bu kim? Ya güneş sikeyim. Gitti. Aldım onu. Anne! Buraya geldi. Abi adamın ikimiz körüz amına koyayım. Bu adam pardon bot oğlum bu adam. Ben niye basamadım ben? Oğlum alamazsın sen. Heh, tamam aldım. Keşke bassaydım diyecektim de. Aldık. Şöyle ben basayım da. Bir yerine gidelim. Tamam. Oldu oldu oldu. Başka adam var mı? Bir yeri sevmiyorum da ben tam nereden vardı zannediyorum. Yokmuş. Tralala tralala. Orkada. Tralala tralala. Orkada orkada. Ton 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 ton. Ton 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 ton. Araç geldi dur. Araç geldi birader. Araç geldi biraderim. Araç geldi birader. O ne oldu? Ya hay elimin ayarına sokayım ya. Ben onu nasıl aslında amına koyayım? Ay ben bunu Alırım orada. O shit. Sprey no. Burada herkes vurur spreyle. Yarra. Yarra dedim YouTube. Bak YouTube. Yarra dedim. Hım demedim. Yarra dedim. Hım demedim. Sonra hım getirmedim, tamam mı? Tamam mı? Nasıl anlatabildim ki? 15 dakika oldu amına. Aha. Uf, adam iyi vurdu bu arada beyler. Kit basalım da ben bunun amına koyacağım. Bomba da var. Bombayla aldım abicim ben bunu. Sprey at abicim. Valla oradan kafana çıkacağım aynen. Bomba at ya. Böyle uğraşamam. Ya şimdi silah al. Sık sık. Kör oldum. Aha yine vurdum lan. Adam 3 kere canlanması var. 3 kere canlanmasında da bana öldü. Arkadaşlar size gelebilseydim. Adam gelmesini bekledim ve geldi. Araç geldi. Şimdi yargı dağıtma operasyonu. Siz bekleyebilirsiniz o kadar olmasın. Bu arada siz yokken birkaç yaş aldım. Kesinlikle birkaç. Yani 15 yarrak 10. 6 kilo almışım yani sıkıntı. Siz varken yaşını açamadım daha doğrusu. Sprey kes. Adam ölmüyor birader. Sprey kessin ama adam ölmüyor, gördün mü? Hop aldık. Arkadaş çok oğlum. Arabaya gidiyor yazık lan. Siktir. Sinirleniyorum ya. Oo hocam bir araçta bir kişiler sıkıyor ama beni kim vurursa ben şu aracın tekerleğini alayım da gidemez. Alana başka yere atarsa gidemez. Şu öndekini de alayım. Hadi artık düş amına ha. İyi şuna yarrak ya. Burayı seslemeyeceğim. Kim dedi? Sprey kes uf. Bunu da alırsam var ya. Sprey kes. Ne yaptım lan ben? Neyse mermi. <laughs> Sanki kendime mermi yeri yapmışım amına. Mermim bitince giderek alıp gelirsin yani. Mermi yeri yaptım kendime. Çok başarılıdır yani. Söyleyeyim onu.
Porkadilo porkadilo. Ben niye tarla şarkısını söylüyorum? Hangisi çıktı? Aha, adam sıkıyor. Adam sıkıyor, adam sıkıyor. Peki aldım bunu bak, onu %100 aldım. Gözükmüyor ki. Oo, nereye gidebiliriz? Yakında market var mı lan? 192 param vardı. Ha, Rozhok'ta arama. Gitmeyiz ya. Paraya bakalım 192. Yani alan kapanmasını bekleyeceğim oğlum ben. Her şey daha mantıklı. Şimdi gideceğiz buradan da nasıl gideceğiz? Belli değil amık. O burada 30 kilo olabilir. 25'e gidebilir miyim? İmkansız demiş lan. Değilmiş. Evet değilmiş. Bu adam sıkıyor. Yukarı çıkmam lazım. Şey, işte önündeki arabanın yerindeydi ya. Oradaydı. Galiba. Evet o. Koşuyor. Speed. Uf. 26. Dur ben şunu yapayım da babanızı izleyin bak. Bak babanız kaç kişiyi saf dışı bırakmış. İzle izle. İzle. Tak tak. Tak tak. İzle. Tak. Uf, gördün mü? Bak 26. 26 saf dışı bırakıldı. Yani babayız. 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 Ben babayım. Herkes baba. Neyse. Sprey kes. Hop hop hop. Uf. Spreyden mükemmel sprey kesinlikle. Finishini tek tek istiyorum. Ben şu adamın kilini çalıyorum. Ya bir tane bir çalarım. Ay kafamı sokayım ya. Neyse. Bay o adamı vuruyorum. Aa, abi tane, kim vurdu lan onu? Kim vurdu? Aa. Bu adam vurdu ha. Sprey kes. Sprey çok güzel.
Peki çok güzeldi. Ben bir deneyeyim. Aha! Allah headshot yaptı. Allah headshot gitti ama ki. Allah headshot gitti anneni. Şu an mermi aldım. Mermisi bitti ya. Lan. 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 Yanında mermisi yok ak. Ay. Annesime sokam. Gerçekten sokam. Yeter ya. İnşallah bay bay gidelim artık. Alana doğru.
Sikeyim, sesim gitmiş. Evet, şunu yapayım da. Ne kadar konuştum var orada, sesim gitmiş. Ok. Oğlum nasıl olabilir? Sesim gitti benim. Nasıl gitti? Nasıl nasıl nasıl? Nasıl? Şunu da kuralım bir. Neyse.
Victory belongs to us.
Oğlum sesim nasıl gitti ya? Kapatmışım ya. Sesi kapatmışız bak. Neyse, yapacak bir şey yok. Hadi görüşürüz. Bu kadar da. Like abone olmayı tekrar. Bye bye.